Evet, İstanbul Pro Hunt'tan merhabalar. Bugüne kadar görüp görebileceğiniz en garip, en tuhaf zombi filmlerinde canavar avlanması için yapılan Hunt Grup M H on iki modeli. Şöyle bir model. Diğer taraftan da görelim. M H on iki. Bu tüfeğin özelliği ne arkadaşlar? Bu tüfek çift namlulu, süperpoze gibi bir yan yana çifte gibi düzeltiyorum bir tüfek. Alt iki tanesi fişek borusu, üst iki tanesi de namlu. Bu tüfeğin diğer tüfeklerden farkı şu. Bazıları diyor ki tetiği bir çektiğimizde iki tane fişek birden atıyor. Yok arkadaşlar. Bunda olay şu. Bak çektik gittik. İki tane attı bitti. Çektik gittik. İki tane attı bitti. Bunun özelliği bu. Yani attığımızda, pompalama yaptığımızda sağdan ve soldan iki adet fişeğin boşunu dışarı atar. Doldururken de alttan bu beş artı bir, bunlar da yedi artı bir olarak da var. Farklı renk ve modelleri. Aynısının yarı otomatik olan da var. Ancak Türkiye'deki kanunlar gereği bunlar yasak olan, satışı yasak olan tüfekler. Yine üzerinde tam boy bir Picatinny ray mevcut. Şu üst grup polimer, şu grup yedi bin yetmiş altı T altı sertleştirilmiş alüminyum. E, namlular var. Mekanizmalar dört bin yüz kırk çelik. Yine şu alt kaşıklar çelik. Şurada da e, fişekleri böyle e, daha hızlı boşaltmak, tetik doluyken mesela şöyleyken geri gelmez. Buna bastığımızda geri gelir ve fişekleri dışarıya atar. Öyle de bir özelliği mevcut. Yine içerisinde bir üç dört beş olmak üzere şokları mevcut. Yatar kalkar alev giz, şey, gez ve arpacık mevcut. Yandan bastığımızda atar. Yine dipçik, e, taktik bir dipçik. üç aşamalı, üç kademeli ayarlanabilir dipçik. Her kademede de iki santim, iki santim kısalarak gelir arkadaşlar. Yine üzerinde yanaklık mevcut. Red dot ve dürbün takılarak da kullanılabilir. Ha tek hatası veya da tek kusur olarak sorarsanız biraz ağır olması belki olabilir ama bu da amacına yönelik bir e, olay olarak düşünebiliriz. Domuz avında da kullanılabilir, savunma amaçlı da kullanılabilir. Yine e, tarlada falan bek yaparken de kullanılabilir, e, sürek avcılarda da kullanılabilir. Böyle değişik ve orijinal bir tüfek. Biz de almak isteriz ama gitmez ileriye, ileri gitmediğimiz için. Biz de almak isteriz bunu, yalnız Türkiye'deki kanunlar gereği iki namlunun aynı anda tek tüfekte olmasından dolayı bu henüz bir yasal işlemle kabul edilmiş değil. Ancak yurt dışında en çok tutulan ürünlerin başında geliyor. İnşallah e, Konya'ya ziyarete gittiğimizde Hunt Grup'ta bu tüfekle atış yapacağız. Yine yetmiş altı e, milimetrelik Magnum fişekleri atabilecek on iki kalibrelik bir tüfek. Evet, tüfeğimiz bu. Bu tüfekle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. İstanbul Pro Hunt'tan saygılar, sevgiler.